Bak. Ben yarın İsmail'e gideceğim.
Ben.
Gerçek diyorum bak.
Yok.
Ben yarın İsmail'e gideceğim.
Ben de istiyorum.
Ama siz gitmeyeceksiniz.
Ben gitmek istiyorum.
Hayır, sen bir sus. İsmail'e gitmeyeceksin. Sadece ben gideceğim.
Yok ben de. Aha. Abla, dat is zeker beter.
Seni de götüreyim mi?
Ja.
Ama sen gidemezsin ki, sen çok küçüksün.
Oh, die weet ik. Ja, ook zeker weten.
Ama sen çok küçüksün, seni götüremem.
Abla! Doe niet zo raar.
Önce büyü. Önce büyü, ondan sonra götüreceğim seni.
Als je binnen
Tamam. Ya öyle yapma. Tamam, önce büyü, ondan sonra götüreceğim ben de seni.
Ja. Maar ik...
Ama daha çok küçüksün.
Ja, liggen yapıyor.
Lise yapmıyorum. <laughs>
Hé, liggen yapıyor. Hey, liggen yapıyor.
Ne oldu ablam? Ne oldu? Ne oldu? Canım benim, şaka yaptım abla. Şaka yaptım.
Liggen yapıyor.
Şaka yaptım bak. Şaka yaptım. Grapje.
Kom.